Merhaba. Gazaltı kaynak uygulamalarında koruyucu gazın en önemli görevlerinden bir tanesi kaynak bölgesini atmosferin zararlı etkilerinden korumak. Bu konuyla alakalı bilinen farklı formüller var. Örneğin bir tanesi tel çapı çarpı 10 artı 2. Bu doğru bir formül. Genel itibariyle de geçer bir formül. Ancak bazı kaynak uygulamalarında nozül çapımız olması gerekenden daha büyük ya da daha küçük olabiliyor. Buna engel olabilmek için aslında en doğru yöntem nozül çapının direkt litre bölü dakika cinsinden gaz debisine uyarlanması. Nasıl? Örneğin 15 mm çapında bir nozül kullanıyorsak 15 litre bölü dakika uygulayabiliyoruz. Daha detaylı bilgi için Air Liquide'e ulaşabilir, uzmanlardan destek alabilirsiniz.